Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Miya ablayı oynayacağız. Karşının bizim piklerimiz böyle. Karşının piklerinde Lucas'lar, Yinler, Minler, üf neler neler. Dolaşım Çu peki burada oynar mı? Oynamaz. Tamam. Şimdi tamam. Karşımızda Layla amcamız var. Ben şöyle erken oyun ikili olayım. Ben buna takasa girersem ben bunu dögerim de gibi. Ama çıkmaz büyük ihtimal kule altından. O yüzden fazla zorlamayacağım. Güzel ilk kan geldi. Çıkmaz zaten kule altından. Sonuçta Layla oynuyor. Tamam, fiskesini attı galiba ama. Şimdi bayağıdır bir oyun. Tamam, o çıkmaz zaten oradan. Neyse, buna oynamak güzel. Oha, vurdu hasara bak. Fiske ulti geliyor mu? Tamam, biz buradan çıkalım kanka, hiç zorlamayalım. Mia'nın o hani Layla'dan çıkan hasarı gördünüz mü? Şu fiskesini attı. O bayağı iyi hasar çıktı ha. Layla'dan öyle bir hasar çıkacağını ben tahmin etmiyordum mesela. Bunlar buraya gelmiş. Oynayabiliriz aslında ya. Ama sürekli kaçacakları için çalıya girdiler mi bunlar? Bakayım. Okey. Yine hala görmüyorum. Oğlum ultiyi niye atıyorsun? Zaten kestin. Emoji atıyorsun. Emoji. Kaplumbağaya girin. Yani mister çalıya baksaydın iyiydi aslında ama neyse. Olur olur olur. Bazen olur öyle de. Kaplumbağayı almanız lazımdı. Layla'yı keselim ya. Abi. Kaplumbağayı niye almadınız anlamadım ki ben. Minyonlarımı da itmişsin.
Şimdi bize lazım görüş. Tamam güzel, o bizde kaldı. Ha. Kesemediler. Bize şimdi yani Lunox'u nasıl kesemedim? Hani şey Odette'i. Bir de 2 kilo verdi Fanny lan. Karşındaki de Fanny yani. Şimdi hemen Has'ın pençesini yapalım. Çünkü bize can çalma lazım. Tamamdır. Güzel. Bunu da keselim. Ama görüşleri yok. Aa, fiskesini attı. Saldır saldır saldır. Fiskesi yok onun. Aynen öyle. Güzel. Fiskesini attı çünkü. Ama ödeştik gibi bir şey. Şimdi Layla da Has'ın pençesine gidiyor. Bize doğa rüzgarı da lazım. Ama yani anlamadım. Yeni görmüyorum. Ha, middeymiş. Okey. Sanırsam buraya doğru döndüler değil mi? Çoğu döndü de ötekileri bilmiyorum. Harita görüşleri yok o yüzden. Oğlum oynasanız adama. Adamlar buraya kadar geldi. Adam saldırın la. Ama oynamıyorlar. Tamam. Oho, bunlar sürekli ölüyor. Biz nasıl hamle yapacağız? Yok, yapamayız. Şuna yardımcı olak bari de bunu alsın en azından. Redini bari alsın. Tamam. Bunlar burada büyük ihtimal değil mi? Görüş yok çünkü. Yin nerede? Hiç bilmiyorum. Gidip oynarım ben ona da.
Tamam. Şimdi kritik ver bakalım. Kritik bizim işimize yarar. Kuleyi açabiliriz aslında ya. Dur bakalım. Tamam, onu kesmeniz lazımdı. Tamam iyi. Yapacak bir şey yok yani. Adam bir doğa rüzgarı versen bize hocam. Ben doğa rüzgarı ver. Doğa rüzgarsız olmayacak. İyiyim baba üstümüze çok oynuyor. Bir tane de Atlantis yaparız. Farmımız ne oldu? 4600. 4000 iyi. Fazla bir fark yok arada. Şunları alalım. Bunlar oyuna yeni eklendi arkadaşlar. Böyle güçlendirme falan veriyor. Oynayalım tamam. Ama görüş vermiyorsunuz. Tamamdır. Burayı açalım. Lucas buraya geldi. Lucas'ın misillemesi vardır büyük ihtimal. Bunlar burada iki oldular. Ama ben burayı vermeyeceğim. Tamam güzel. Görüşleri yok. O yüzden oynamak hiç mantıklı değil. Tamamdır. Sen zaten çok kaşınıyordun. Buna hiç gerek yoktu. Tamam. Lucas'ı da keseriz. Kesin lan onu da kesin lan. Tamam. Okey. Yani Word sayılır. Word sayılır. <coughs> Tamam güzel. Aşağıya açtık. Yukarıyı da açmamız lazım ama minyonlarımız yine güzel. Midi açtık. Aslında var ya bir lord alabilseler ama bensiz alamazlar.
Yani Lunox'umuz var. Biz o Lord'u her türlü helal halükarda almamız lazım. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza giderse kanalıma abone olup videoma da like atarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Şimdi bir tane kritik yapacağım. Doğa rüzgarımız var. Kritiğimizi de yapalım. Ki sattılar mesela. Yukarıda niye? Oh oh oh. Hepsi sattı. Hepsi sattı. Lord'a giriyorlar değil mi? Lord'u alana kadar ben şuradan bir yani almaları lazımdı ya. Şuradan base'imizi atalım. Ama en azından aşağıyı açmış olduk. Yani Layla'ya oynaması lazım. Doğa rüzgarını bas, tamam güzel. Yani şu adamlar bu kadar öne nasıl geçirdiniz hayret ediyorum ha. Lord'u alın Lord'u. <clears throat> Atlantis yaparız en son. Doğa rüzgarını basmadım yani o kadar hasar çıkartmazlar diye düşündüm şeyden ama. Bakalım Badang'da Ayaz var. Onu keserler aslında. Doğa rüzgarımız al ve var. İlhamımız yok. Çık oradan çık. Çık oradan. Hiç gerek yok zorlamaya. Şunları alalım. Ultra Mega Farm'a geçiyoruz artık. Tamam, aşağı 7700'deyiz. Tamam. Aslında oynarız ha. Onu da keseriz ki. Tamam güzel. Bu yeni de keseriz. Okey. O da güzeldir. Şimdi sen bize bir tane Atlantis ver. Yok. Lucas Mukas var ya.
Yani adamlar sürekli satmaya meyilliydi. Yani o adamları kesemememiz zaten Atlantis. En son bir tane de şey yapacağız. Bakalım buraya gelirler mi? Kaç K'mız oldu? 9K. Odette'in ultiyi alsalar. Tamamdır, güzel. Lord'a girmemiz gerekiyor. Lord alıyorlar şu an. Gerçi Lord'u alırız ha. Dur bakayım. Girdin mi? Base atmayı. Demin emoji memoji atıyordu. Tamamdır. Şimdi bir tane kaotik alalım. Kaç olduk? 10K farmımız oldu. Neyse onun birini sen al da. Ama eşitlememiz lazım. Yanlış oynadık. İttirmememiz gerekiyordu. Lord'un önünü açmak iyi olmadı. Lan Lord bir tane daha vur lan şu kuleye. Okey. Oraya hamle yapmak mantıklı değil ya. Kes onu. Kes kes. Geri çekil. Çık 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 çık. Çık çık. Tamam, onu kesemez zaten. Yani çok zorladık. Bayağı da hasar ediyor. Ha. Bir yansıma zırhı mıhı. Güzel, en azından bu lorddan yukarıları falan açmış oluruz herhalde. Bu minyonlar burayı açar. Şimdi 11K farmımız var. Farm olarak bayağı öndeyiz. Çok satıyorlar lan, niyeyse anlamadım. Aman Fanny ölür de.
Yani orada doğa rüzgarı basmayı pek şuraya baksanız aslında. Yani kulelere gitmiyorlar. Bak yine minyon itmiyorlar. Sürekli fight atıyorlar. Fight attıkları için o da bizi sıkıntıya sokacak. Peki ben buradan ilerlesem. Tamam, onu da kestiler. Şuradan güçlendirme var, onu alalım. Ne veriyormuş? Her bir sanırım bir hemen permana defemne defin yakınındakine falan filan. Şimdi badank yok. Badank olmadan biz orayı ittiremeyiz. Lord'u alacağız. Lord varken satmamız iyi olmaz. Biz farmımızı atmaya devam edelim. Lord alacağız. Oynayabiliriz bakalım. Hamle yaparlarsa oynarız bir şekilde de. Ama Lord var. Lord'u da satmayalım. Yani. Zorlamak mantıklı değil. Yani niye gidiyorsun ki? Yani Lord varken o hareket niye mesela? Tamam. Şimdi Lord geldi. Bizim bu orayı toplayıp o Lord'u bir şekilde alıp oradan gidip tamam, buraya görüş veriyorum. Maksat zaten beyitlemek amaçlı oynayayım dedim. Oynasalar bitireceğim de. Kesin lan, kesin lan. Tamam. Al Nox, geri çekin. Tamam, daha zorlama. <clears throat> La oğlum fightlıyorsunuz, adamın misillemesi duruyor ya hocam ya. Yani ne yapayım arkadaşlar, vurmayayım mı yani? Vurmasak ayrı bir dert, vursak ayrı bir dert. Misillemeden ve yediğimiz hasara bak anasını satayım. Neyse tutarız, problem yok. Benim bir şekilde yukarıdan bitirmem gerekiyor da. İlham doğa rüzgarım var ama onu ben her türlü keserim bu arada. Neyse Lord'u ben tutacağım.
Onu keser o. Tamam. Yani şu Layla'ya geri çekil, geri çekil. Fisken atsana oğlum. Lan Lord'u tutun lan. Hı? Hala fight atıyorlar ya. Adam kuleye vuruyor. Alo. Lan kuleye vuruyor lan adam. Hay arkadaş ya. Abi adama hasar vurduk ya. Mil fanim. Benim buradan ilerleyip bir şekilde bitirmem lazım. Daha artık oyun late'e geldi ama late'de artık Lord var. Lord'u alıp yani Lord'u satmamamız lazım. Abi tiplere baksana ya. Adamlar ölümüne saldırıyor hocam. Görüş yok ki. Sıfır görüşle oyun oynuyoruz ya. Ay anasını ya. Defleyin abi defle. Lunox'umuz var. Deflerler herhalde. Abi bu kadar kötü Minstar gelmesin. Lord alıyor. Lord alana kadar doğarım ben zaten. Girme boşuna. Yani Lunox bunu çatır çutur eritmesi lazım şu an ya. Oho, iş bize kaldı. Neyse tutacağız. Yine tutarız.
Tamam, güzel. En azından deflemiş olduk da doğa rüzgarını da bastık, sıkıntı. Nasıl tutacağız bilmiyorum. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Neyse. Miya videomuz da buraya kadar olsun. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yani elden bir şey gelmez, tamam mı? Ne kadar defleyeceksin, ne kadar oynayacaksın. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim yani? 4-11. Yani Fanny var. Şurada Fanny'nin kesemeyeceğiz pik gösterin bak. Bir Lucas'ı kesemez belki. Adam ölüyor hocam, yani yapacak bir şey yok. Ölüyor yani, ne yapayım yani. Şu yine oyun kazandırdı. 10 kere öldü adam lan, 10 kere lan. Allah'a emanet olun, görüşürüz.